Arkadaş buradaki sistem yeni bir sistem. Bak görün. Buradan buna giriyor. Buradan motor var. Buradan e, ana su geçmesin öbür tarafa diye. Bak buradan böyle. E, şu an iki sistemi birleştirdik. Gördün mü? İki sistem şu an birleşti. Hava mentili, basınç mentili iniyor böyle. Bak üç tane geliyor. Böyle geliyor. Böyle. Böyle. Yani bu adam ana su geldiğinde hiç motoru çalıştırmayacak. Zaten şu anda doluyor. Elektrik yok, doluyor şu anda. Dolduğu gibi de aynı zamanda aşağıda verecek. Senin ev gibi Cumali. Gördün mü? Yani su tazikliyse hiç gerek yok şeye, motor çalıştırmasına. Aha.